Evet arkadaşlar, iyi günler. Bugün farklı bir ürünün kutu açılışı için bu videoyu hazırladım. iPhone on iki mini iki yüz elli altı gigabaytlık. Gördüğünüz gibi gayet şık, ince bir kutusu var. Evet, şimdi açalım kutuyu. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Gayet güzel, şık boyutlarda, kullanışlı, avuç içine sığacak kadar bir ürün. Product Red lansman rengi. Şöyle elinizde sığacak şekilde iPhone beş altı arası boyutlarda. Ama görünüş olarak iPhone beş beş S'lere çok benziyor. Şöyle göreceğiniz gibi avucuma da koyayım. Tam avuç içi büyüklüğünde tek elle kullanılabilecek bir telefon. İçinden U S B Type-C kablosu çıkıyor. Güç adaptörü çıkmıyor. Zaten daha önce araştıranlar bilirler. Yeni iPhone modellerinde güç, e, güç adaptörü bulunmuyor kutunun içeriğinde. Şöyle gördüğünüz gibi U S B Type-C kablosu ve tanıtım kartları, sim kart sökücü, görmüş olduğunuz gibi. Yani başka bir cihaz çıkmıyor. Kırmızı renk tam canlı kırmızı değil ama oldukça güzel, şık bir renk.